Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz toz, geçirmez kapaklı çok amaçlı, kozmetik düzenleyici, dört yüz doksan dokuz lira. Bayan, şık danteli sütyen, yüz doksan beş lira. yirmi altı santim boyutunda çorba tenceresi, altı yüz doksan dokuz lira. Ahşap, ayaklı aynalı takı ve kozmetik dolabı, iki bin elli lira. Basmalı, kapaklı banyo aksesuar, iki yüz on beş lira. Bayan, dantel detaylı rahat, orta bel külotları, iki yüz on lira. Dörtlü, pratik banyo askısı, yüz yetmiş lira. altı adet, ayaklı cam kupa bardak, üç yüz doksan dokuz lira. sekiz adet, pense takımı, üç yüz yetmiş yedi lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. beş parça, yapışmaz döküm alüminyum tava seti, bin dört yüz altmış iki lira. Çiçek, desenli hafif polyester çarşaf seti, iki yüz lira. altı parça, cami kahve çay bardakları seti, üç yüz doksan altı lira. Desenli, baskılı peluş battaniye, dört yüz doksan bir lira. üç adet, taç desenli süper emici, kalınlaştırılmış havlular, iki yüz iki lira. Beyaz altın renkli iki üç katlı, makyaj organizatörü, iki yüz doksan bir lira. Türk, çok katmanlı metal meyve sepeti, altı yüz seksen lira. iki adet, elektrikli kontrol kalem tornavida, yüz lira. Tokalı, altmış inç hassas ölçü bandı mezura, otuz lira. altı adet, paslanmaz çelik gıda depolama kapları seti toplamı, dört yüz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Düğme, görselli şapkalı şık bebek tulumu, iki yüz lira. on iki parça, altı kişilik porselen çay takımı, altı yüz elli beş lira. Bayan, bağcıklı uzun kollu abiye elbise, üç yüz on beş lira. Fermuarlı, giyim saklama çantası tanesi, yetmiş beş lira. Tulu, porselen yirmi dört parça yemek takımı, bin iki yüz yirmi sekiz lira. Madame, Koka dörtlü, çay fincanı seti, yüz seksen iki lira. yedi parça, taç granit tencere seti, bin dört yüz kırk yedi lira. sekizli, asmalı kendinden, yapışkanlı baharatlık seti, iki yüz seksen beş lira. Karaca, dörtlü kare baharat takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Paslanmaz, çelik sarımsak ezici, kırk beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Kaşık, kapaklı dört bölmeli baharat düzenleyici, yüz elli altı lira. altı parça çiçekli çay seti, iki yüz altmış sekiz lira. Çift, kişilik çiçek desenli, nevresim takımı, üç yüz lira. Kırmızı beyaz puantiyeli, emaye tencere seti, sekiz yüz altmış iki lira. Üçlü, alüminyum alaşımlı, ekmek kek kalıpları, altmış yedi lira. iki adet, kelebek baskılı, kız bebek elbise seti, yüz yetmiş lira. iki adet, porselen kahve fincan seti, yüz yetmiş iki lira. Karaca, Ales sekiz parça çelik tencere seti, bin üç yüz doksan dokuz lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, bin iki yüz on lira. Çift, kişilik polyester kareli, nevresim takımı, üç yüz yetmiş dokuz lira. üç parça, paslanmaz çelik saklama kabı seti, yüz on beş lira. Halat, saplı dekoratif demir, saksı toplamı toplamı, yüz yetmiş sekiz lira. Kütahya, porselen on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, bin altı yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Gold, on iki parça çay seti, üç yüz doksan dokuz lira. Gold, altılı kahve yanı bardak seti, iki yüz on beş lira. on üç santim, boyutunda rüya, altılı porland kase seti, üç yüz seksen beş lira. Porselen, tuzluk biberlik, yağlık sirkelik seti, iki yüz altmış lira. Turbo, çırpıcı el blender, el mikseri iki yıl garantili, dört yüz elli lira. yirmi dört parça, desenli lüks porselen, yemek takımı, bin altı yüz yetmiş beş lira. üç yüz altmış derece dönebilen makyaj organizatörü, iki yüz kırk üç lira. bir adet, çizgili büyük mikrofiber, hafif plaj havlusu, yüz elli beş lira. üç parçalı yorgan kılıfı seti üç yüz doksan üç lira. Çelik, düştü saklama kabı, iki yüz yirmi yedi lira. Katlanabilir, üç adet kumaş küp depolama kutusu, yüz doksan lira. Karbon, çelik fırın pişirme seti, beş yüz doksan beş lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. on sekiz parça, altı kişilik yemek takımı, altı yüz yirmi dokuz lira. Kapaklı, banyo ve mutfak, tezgah üstü çöp kovası, yüz yirmi beş lira. bir adet, beyaz kabartmalı yorgan, altı yüz seksen lira. Damla, çiçek baskılı nevresim takımı, üç yüz kırk dört lira. on parça, bayan iç giyim, külot tanesi, otuz yedi lira. Kütahya, porselen Yasemin, yirmi dört parça yemek takımı, bin dört yüz doksan lira. Taç, Vitale altı parça çelik tencere, seti, bin beş yüz doksan lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, iki bin altı yüz elli lira.
En son sekiz parça çelik tencere seti, bin yedi yüz doksan dokuz lira. beş çift, çiçekli vakarlı ince çorap, yüz on lira. beş adet, paslanmaz çelik mutfak gereç seti, üç yüz elli lira. üç adet, derin fırın tepsi tanesi, iki yüz yirmi dört lira. altı parça, granit minik küre çorba tencere seti, sekiz yüz yetmiş üç lira. Acar, yemek takımı, bin beş yüz doksan dokuz lira. Dörtlü, gold ayaklı zigon sehpa, sekiz yüz on beş lira. Ahşap, saplı kızartma tenceresi, dört yüz doksan dokuz lira. dört takım, lavanta yapay çiçekleri tanesi, seksen lira. Emsan, bakır kek kalıbı, iki yüz doksan dört lira. Erkekler için kapşonlu bornoz, üç yüz üç lira. Tefal, titanyum difüzyon tabanlı, wok tava yirmi sekiz santim boyutunda, beş yüz elli lira. üç adet, lastikli çarşaf seti, iki yüz doksan lira. Güral, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin sekiz yüz elli lira. Banyo, mutfak askılı lüks katı sabunluk, yüz altmış dört lira. Lüks, fırfırlı yatak örtü seti, altı yüz lira. Kauçuk, tabanlı erkek yürüyüş ayakkabı, iki yüz üç lira. iki virgül beş litre, kapasiteli çelik yalıtımlı termos, yedi yüz doksan lira. Lavanta, desenli banyo havlu seti, üç yüz on beş lira. on ikili kitlenebilir, kapaklı kendinden kaşıklı baharatlık seti, yüz yirmi beş lira. Karaca, Türk kahve makinesi, iki yıl garantili, bin yüz lira. beş adet, şeffaf saklama kabı, yüz otuz sekiz lira. Molino, Lüks Gold yıldızlı altılı porselen baharat takımı, dört yüz lira. Tefal titanyum, difüzyon tabanlı, ızgara tavası yirmi altı santim boyutunda, üç yüz on lira. Çiçek, baskılı çift kişilik nevresim takımı, üç yüz yirmi lira. Süt, pamuklu örgü ipliği tanesi, altmış beş lira. Altılı beyaz, çizgili yuvarlak porselen çerezlik sunumluk kase, iki yüz elli lira. dört adet, hasır saklama sepeti, üç yüz yirmi beş lira. Çiçek, şekilli oturma minderi, yüz otuz beş lira. altı adet, cam kase seti, yüz altmış beş lira. Kili yuvarlak, saklama kabı seti, yüz lira. Seramik tencere seti, bin altı yüz elli lira. Seramik, çay şeker kavanozu, üç yüz lira. Çiçekli seramik kase, doksan beş lira. Bulaşık kurutma rafı, yüz altmış beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.